Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkese harika, yani prachtige bir yerden, yani havadan selam olsun dostlar. Bakın iki gün önceki videoda bu ağaçlar daha yeşil değildi. İki gün geçti. Bakınız yemyeşil oldu. Arkadaşlar bugün e, pası, yani bunların paskalyası ve herkes evde ve ben arkadaşlar yavruları sabah erken saldım. İlk defa bu sene. Yani niye erken saldık? Normalde arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, her zaman e, akşama doğru saldık ki hem kaybolmasınlar hem de çabuk içeri girsinler diye, aç kalsınlar diye arkadaşlar. Ama şimdi yaptığımız iş niye böyle biliyor musunuz? E, çünkü bu e, kuşların yarışları e, genellikle yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz sabah erken salınıyor. Ve sabah erken salınmaları da arkadaşlar e, onları da öğrenmeleri lazım. Şu anda erken arkadaşlar ama e, ben e, kuşları saldım. E, birazdan içeri temizleyeceğim. Ama maşallah inşallah başlarına bir iş gelmez. Çok güzel geziniyorlar arkadaşlar. Ben geç başladım videoya ve e, kanat sesleri harika, ta buraya kadar geliyor. E, destek çıkan gönüllere de teşekkür ederiz. E, bunları tek tek izliyorsunuz arkadaşlar, sıfırdan bu zamana kadar olan ne varsa ve e, biliyorsunuz ki yumurtadan buraya kadar getirdik. E, kayıplar yaşanıyor arkadaşlar. Kayıplar her zaman olacaktır. Çünkü bu uçan bir hayvan ve evden e, çekip giden bir hayvan. O yüzden başlarına neler geliyor veya yukarı çıktıklarında ne geliyor bunu kimse kestiremiyor arkadaşlar. E, ama yapacak bir şey yok. Mümkünatı, yani mümkün olduğu kadar e, biz az hasarla e, inşallah yarışlara gireriz. Bakınız gene bastılar arkadaşlar. Hani akşamları fazla açılmıyorlar ya beyler. Bakın sabah, çünkü daha o kadar aç değiller. Ee, bunlar da artık yavaş yavaş çıkarmaya başlayacağız arkadaşlar. O Özcan Baba'nın son getirdiklerini. Bakın. Gördünüz mü dostlar? Ama şu anda sabah çok kötü bir hava vardı. Yani sabahın erken saatlerinde. Şimdi saat on gibi filan. Ama mükemmel bir hava oldu. Gökyüzü pırıl pırıl. İnşallah e, kazasız belasız da bugün de indirmeyi e, başarırız. Ve e, biliyorsunuz ki yemleme işimiz devam ediyor. E, kim kanala destek çıkıyorsa tek tek onları onur etmeye, onlar da bizi onur etmeye devam ediyor. Lütfen gene arkadaşlar hiçbir şey yapamıyorsanız beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bakın gözünüzle gördünüz değil mi arkadaşlar? Hani akşam üzeri evin üzerine uçan kuşlar şimdi bastı gitti. Neyse arkadaşlar inşallah dediğim gibi kazasız belasız bugünü de atlatırız. Ben kümesi temizleyeyim. Ee, bu yavrular da yavaş yavaş alıştırmaya başlayacağız dostlar. Bakın Arkadaşlar ta neredeler? Buraya doğru geliyorlar. Evet, şöyle yaklaştırayım. Mükemmel bir görüntü. Çok yukarıdalar arkadaşlar. Çok yukarıdalar. Ama akşam uçurmaya benziyor mu? Bir bakın bakalım nereye çıkıyorlar. Hem de maşallah subhanallah. İnşallah arkadaşlar bugün de eksiksiz tamamlayıp aşağı indiririz. Ama şöyle bir daha çekmek istiyorum size. Uçmayan kuşumuz yok. Bakın. Çok yukarıdalar beyler. Haydi bakalım, ben kümesi temizleyeyim. Sizler de arkadaşlar inşallah beğenirseniz beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bakın. Maşallah maşallah maşallah. Rabbim ayağınıza taş değirmesin. Her kim emek veriyorsa arkadaşlar, hangi dalda olursa olsun Rabbim hepsine ee, zeval vermesin dostlar. Maşallah. Hadi görüşelim bakalım. Arkadaşlar inanın bana dinlene dinlene kümesi temizledim çünkü ee, hava biraz sıcak. Beyler maşallah subhanallah. Bakınız aşağı yukarı yirmi beş dakikayı doldurdular. Ee, ben kümesi tertemiz ettim. Dostlar şöyle bir göstereyim ama birazdan ne yapacağım? Sirkeyle komple, hava çünkü çok güzel. Her yeri yıkayacağım dostlar. Bakın suluklarını falan çıkardım, onları da yıkayacağız sirkeyle. Ama Rabbim ayaklarına taş değirmesin. Akşam uçuşuyla, uçuşuyla e, gündüz uçuşunun, yani gündüz derken erken saatlere salının, salımın e, farklılığını görebilirsiniz. Çünkü ne dedim ben? Arkadaşlar çektirmek istiyorsanız kuşlarınızı evden, sağlıkları da iyi ise salmadan önce biraz yemleyin. Ama biz bunları yemlemedik çünkü akşamdan güzel yemlediğimiz için, yani follow back dediğimiz e, tam e, yemleme yaptığımız için arkadaşlar şöyle yemlik dolu. E, o yüzden arkadaşlar ne yaptılar? Şimdi karınları aç olmadığı için çektiler. Bakalım maşallah kümeste dört tane kuş var. elli numara hemen geri geldiği için salmadım. Bunları da yavaş yavaş salmayı deneyeceğiz Özcan Baba. Bakalım neler olacak. Ama gel bak bak. Gel. Yavaş yavaş alıştıracağız. Diğerlerine bakın dostlar. Görüyor musunuz? Yarım saate doğru gidiyoruz. Ee, çekişleri güzel beyler. Bakın. Restal. Maşallah subhanallah. Çok güzel geziyorlar. Rabbim ayaklarına taş değirmesin. Gerçekten kümes temizlerken yoruldum yani, düşünün. O çok sıcak bir hava var. Şimdi birazdan sirke gelecek ve kümesi komple sirkeli e, ilaçla yıkayacağım arkadaşlar. Çünkü hava çok güzel, anında kurur ve içeride bakteri makteri varsa da öldürelim. Hadi bakalım görüşelim. Arkadaşlar en son bağlandığından e, sonra vallahi billahi şimdi geliyorlar. Yani aşağı yukarı on beş dakika çektiler bu sıcak havada. E, maşallah arkadaşlar ya.
Vallahi billahi. Yavaş yavaş çekimlere başlıyoruz, yani uzak çekimlere. İnşallah daha da iyi olacağız. Ee, yeter ki bizi e, şu nalet rahat bıraksın. Çok güzel geziniyorlar arkadaşlar. Geniş açılıyorlar. Yani yavaş yavaş istediğimiz pozisyona geliyor. Ee, ilk başta çok yukarı çıktılar. Sineğe de çıktılar. İndiler. Ama bakın şimdi gelecekler. Maşallah. Arkadaşlar. Hadi bakalım bugün bir saat çıkarabilecekler mi? Ondan sonra görüşürüz beyler. Ben e, sirkeyi bekliyorum. Sirke gelsin hemen kümesi, e, neydi o sulukları ve tabanı ve e, tünekleri arkadaşlar. Hepsini e, fıs fısla sıkacağım. Ve bu güzel havada şöyle mikrop varsa bir kıralım. E, elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Tabii bakın şunu söyleyeyim. Altlarında ızgara olsa ben dediğim olayı yapamam. Şimdi birazdan çekeceğim zaten. Ne olduğunu göstereceğim. Ee, altta ızgara olsa zaten bütün dışkı aşağı iniyor arkadaşlar. Ama ben size tavsiyede bulunayım. Izgaranız da varsa altlarda bir e, şeyi, sirkeyi arkadaşlar ızgaranın üzerinden gezdirin. En, aş- en azından aşağıda oluşacak kurtlara da e, şey vermemiş olursunuz arkadaşlar. Fırsat vermemiş olursunuz. Ve bakın, yaradana kurban olduğum. Maşallah. Gördünüz mü arkadaşlar? Hem tüyden çıkmaya başladılar hem de e, sabah salımının e, önemi. Yani gündüz şey e, akşama doğru çok acıktıkları için çekiyorlar geliyorlar, çekiyorlar geliyorlar. Ama biz ne yaptık? Başta bunu istedik. Niye bunu istedik? Bu etrafı öğrenip kanatları da güçlendirmeleri için arkadaşlar. Sebep bu. Ama şu anda artık sabah, bizim yarışlar temin söyledim ya, sabah salımları olduğu için arkadaşlar. Yani çok nadir öğlene doğru salınır. O da hava şartlarından ötürü. Ama şöyle bir bakalım. Allah'ınıza kurban. Bakın arkadaşlar, çekecek kuş nasıl belli oluyor, görüyorsunuz mu? Bakın. Allah kahretmesin, geldi gene ya. Abiler artık ben vallahi altlarına gidiyorlar. Bakın. Uy. Geldi. O tarafa doğru basıp gidiyor. Bak onlar da arkadaşlar bastılar. Ne tarafa? İnşallah kazası belası uçum olur. Bakın. Haydi basıp gittiler. Sirke gelsin, şuna yapalım. Ondan sonra görüşelim gene arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Kuşlarımız gene çekip gitti. Bakın ee, azayn yani sirkemiz geldi. Bu cam sil arkadaşlar. Bunu tamamen boşalttım. Hiç su katmadan bakınız bu sirkenin tamamını buraya doldurdum. Şimdi beyler ne yapacağız biliyor musunuz? Tabii ben size e, bakın yavrulara. Maşallah. Arkadaşlar bakın kümes tertemiz ama buralara komple sıkacağım dostlar, seyredin.
Varsa bakteri makteri kırmak için saf, susuz arkadaşlar. Bir de doğal e, sirke bu. Ben bunu böyle üf, kokuya bakın dostlar ya. Bakın nasıl ıslanıyor arkadaşlar. Yere de sıkacağım ama ben tabii ağzıma bir şey bağlayıp onlar uça dursun ve orayı bakın. Özcan Sağlam, Ergunay Sarı neydi? Havayolu şirketi sunar. <laughs> Görüşelim. Tekrardan merhaba. Vallahi ağzımı bağladım arkadaşlar. Bu arada elli dakikaya doğru gidiyoruz. Bakın bütün sirke sıktım. İçerilere, tabana bakın arkadaşlar. Şimdi bir daha kazacağım. Sirkeyle tamamen resmen yıkadım tabanı. Ee, tabii ki bunu dediğim gibi ızgarası olanlar üstten dökebilir. En azından alttaki e, yani tabandaki kurt oluşumuna falan engel olabilir arkadaşlar. Güzel bir antibakteriyel üründür. Bakınız her taraf ıslandı. Görüyorsunuz nasıl. Ee, biz buna göre arkadaşlar elinizde olan malzemelere göre kümes temizliğinizi ve güvercin bakımını anlatmaya çalışıyoruz. Tabii ki alan alır. Ee, lütfen emeğe saygı diyelim. Bunlar elli dakika oldu herhalde dostlar. Maşallah. Ben gene şu sirkeden biraz alıp tabana döküp sonra kazıyacağım arkadaşlar. Görüşelim. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Vallahi bu sıcakta bir saati doldurdular gene. Bakayım niye kamera bozuk. Şöyle düzeltelim. Bakın arkadaşlar. Şuraya görebiliyor musunuz? Kümese bakın. Ee, resmen evdeki yani salonunuzu siler gibi sildim arkadaşlar. Sirkeyi döktüm. Hiç su katmadan bakın kurumaya başladı. Şuraya çıkana bakın. Şimdi onu da su dökeceğim ama bu aslan parçaları bir saati doldurdu. Şimdi dostlar bakın herkesin gözü önünde bu yeni yavruları da haydi bismillah şöyle salalım. Ee, ben hemen tabii şuraları toplayayım. Bakın Özcan Baba bir tanesi çıktı bile. Belki su koyarım ama bakın dostlar maşallah. Görüyor musunuz? Neyse ben bunlara bir su koyayım bakalım, banyo yaparlar belki. Arkadaşlar şu manzaraya bakabilir misiniz? Alttakiler de açık. Beyler e, her yeri tertemiz ettim ama içerisi tam kurumadığı için bakın hem de bunlara banyoyu öğretmemiz lazım. Bazıları girip çıkıyor ama şöyle bir bakın, ağızlarına bir bakın dostlar ya. Eyvah Özcan Baba. Ulan bu yavru da kalktı, iyi mi? Allah kahretmesin, çatıya attı vallahi. Gel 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 gel. Eyvah eyvah, bu yavru da gidecek Özcan Baba. Bakın nereye attı. İlk çıktı vallahi. Come on. Come. Eyvah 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 eyvah. Allah'tan burada birkaç gün oraya gösterdik beyler, bakalım. Bakın nasıl duş yapıyor hayvanlar ya. O kadar özlemişler. Gel. Özcan Baba görüyor musun? Saz kanatlar abi ya.
Diğerleri de çıktı. Öbür kardeşi çıktı. Gel. Gel. Come on. Hadi yere inin oğlum hepiniz. Arkadaşlar bence çok... Hadi geliyor, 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 geliyor. Eyvah, eyvah, eyvah. Özcan Baba. Aynı öbürkü gibi yapmaya başladı bak. Allah'tan bunlar burada. Çatıyı bilmiyor. Eyvah, balonlar da uçağa geldi. Vallahi billahi dostlar ya. Allah'tan ötekiler dışarıda. Neyse, şunlar bir banyo yaptırabilsek dostlar hepsini. Aşağı atlamıyorlar bakın çoğu. Yukarıda ne var? Gel, gel. Come on. Telefonun şarjı da bitiyor. Bunlar arkadaşlar biraz dışarıda kalacak. Bakın duş yapmaya başlayanlar, öğrenmeye başlayanlar. Hadi saz kanat. Hadi saz kanat. Abi ne nalet bunlar ya Özcan Baba ya. Vallahi maşallah. Buraya bir inerse tamamdır çatıda. İlk defa saldım ama geç dedim ya, geç salarsak biraz sıkıntı diye. Neyse ben arkadaşlar birazdan görüşelim. Şarj edeyim şu telefonu. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Telefonumuzu biraz doldurduk. Ben de arkadaşlar yirmi dakikadır falan ellemiyorum ama bazıları yeri hiç bilmediği için inmedi. Ama yarısı bakın sirkeli arkadaşlar suya girdi. Şunu da söyleyeyim. Hani geçen canlı yayında demiştik ya, e, eke antrenmanları sağlam, kondisyonu sağlam ve e, kondisyonu iyi olan kuşların e, ne dedik arkadaşlar? Banyo suları yağlı yağlı olur dedik. Bu yavruların da arkadaşlar kondisyonu daha iyi olmadığı için bakın bakalım toz içinde. Yani arkadaşlar bunlar hep e, size gösteriyoruz. Yani e, ne o uygulamalı olarak. Bakın ben şimdi suyun yanına gitmeyeyim istiyorum ama fark edebiliyorsunuz. Yağ yok suda. Toz. Bu da üzerindeki toz kir arkadaşlar. Yağ olduğu zaman kuş e, aha inmeye başladılar. doksan şeyde indi, otuz dokuzda indi bakalım. İlk defa banyo mu yapacak? Evet girdi vallahi. Diğerleri e, bakınız yatanlar banyo yaptı. Diğerleri hiç yapmadı. E, bu arada saz kanadı ben de unuttum ama saz kanat aşağı indi Özcan Baba bak. Bak ortada. Senin bonçinin yanında. Görüyor musun? Maşallah bir tur attı, iki tur attı geldi. Evet arkadaşlar birazdan içeri alacağız. Bakalım ama önce bu güzel havanın tadını bir çıkaralım. E, çünkü normalde çatıya da konmadıkları için banyo da yapamıyorlar. Ve şimdi burada banyo keyfini yapsınlar. Ee, bazıları hiç girmedi beyler, aşağı bile inmedi. Ama e, yavaş yavaş onlar da öğrenecektir. Şöyle güzel bir hepsi çıktıktan sonra e, inmeyen olursa hemen e, yukarıda biraz kurusunlar.
Bu da sirkeye bakın arkadaşlar, orada gene sirkeye verdim. Birkaç damla da ee, neydi o? Çamaşır suyu diyorsunuz, ondan damlattım. Ama hepsinin de zaten enselerinde aşıları var. Ee, biz böyle yapıyoruz arkadaşlar. Uygulayan varsa da e, gelsin yayınlarda anlatsın. Evet beyler, hava bakınız. Çok güzel ama bulut geldiği zaman buraya kapkara oluyor. Sanki akşam gibi. Görüşelim dostlar. Dostlar, şu manzaraya bir bakın. Banyo yapan yaptı. Yapmayan kendi bilir. Şöyle bir yaklaştıralım. Haydi bismillah. İçerisini de göstereceğim size nasıl oldu. Dostlar. Bakın. Bakın daha hiç yem söylemeden arkadaşlar, yani göstermeden. Önce bir içerisini göstereyim. Dostlar bakın bakalım nasıl oldu yer. Evet. Şöyle şimdi öncelikle Özcan Baba şu saz kanatların. Bakın o bile banyo yaptı Özcan Baba saz kanat. Gel gel. Evet yeni. Gel. Gel. Come on, come on, come on. Bu şimdi biraz nazlanabilir. Arkadaşlar bakın. Gelecektir ama. Gel. Önce biraz şöyle. Gel. Come on, come on. İçerisi nasıl sirke kokuyor arkadaşlar. Gel, gel, gel. Yine tek elle çok zor olacak ama yapacak bir şey yok. Come on. Gel. Vallahi bu saz kanat Özcan Baba. Gel, gel, gel bakayım. Gel. Gel. Evet. Gel oğlum. Aferin sana. Gel. Gel. Haydi bakayım. Sen de bir gir. Hadi koçum. Aferin sana be. Aferin sana. Akıllı kuşun hali başka oluyor. Şimdi dostlar, içeriden hemen defter alalım. Ondan sonra kimin için yemlememizi yapacağız. Yemimi de alıp geleyim. Görüşelim. Dostlar ben defterimi aldım geldim. Gördüğünüz gibi kuşların hepsi an içeri girdi. Şimdi bugünkü yemlememizin adı gene Vurmaz ailesinden arkadaşlar. Muhammed Sare Vurmaz. Ee, kardeşlerimin kesesine bereket. Ee, şöyle göstereyim. Muhammed Sare Vurmaz. İkinizin adına şimdi yemleme yapacağız kardeşlerim. Şöyle biriniz bin olsun, hemen yemi alalım. Unuttuk yem almayı. Arkadaşlar şöyle bakınız. Yememiz daha yeni geldi. Görüyor musunuz dostlar? Haydi bakalım. Muhammed ve Sare için yemlememizi yapalım. Arkadaşlar içeride acayip sirke kokusu var. Bir de kendileri banyo yaptı ya sirkeli. Ama yeri şöyle göstereceğim size. Durun bakalım, durun. Durun. Evet. Muhammed ve Sare Vurmaz ailesinden. İkinizin de kesesine bereket.
E, biriniz bir milyon olsun. Bakınız ortama şöyle bir bakın. Arkadaşlar hem sirkeli banyo yaptılar hem kümesin halini görebiliyor musunuz? Daha kuruyacak şuralar ıslak ama efsane bir video oldu. Bir de e, banyoyla tanıştırdık iyice. Bazıları tanıyordu ama diğerleri yani gün geçtikçe çoğalacaktır. Ayakları tertemiz olanları görebilirsiniz. Evet, gene söylüyorum arkadaşlar, bu kanala kim destek çıkıyorsa Rabbim birini bin eylesin, milyon eylesin. Bugün de gene Vurmaz ailesinden her zaman desteklerini esirgemiyorlar bizden. Başta babaları Engin kardeşim olmak üzere Muhammed ve Sare'ye teşekkür ederiz. Birleri bir milyon olsun. İnşallah Rabbim onlara daha çok kazanmayı nasip eylesin. Arkadaşlar bugün de harika bir video oldu diye düşünüyorum. Çok güzel evdeydik, harika oldu. Ee, lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı her zaman olduğu gibi eksik etmezseniz bizi onur edersiniz dostlar. Telefonun şarjı da bitmek üzere. Ne diyelim? Bizim bildiğimiz bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videomuza burada yavaş son verelim arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinden oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen desteğinizi esirgemeyin.